Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toy Box açıyoruz. Şimdi hemen ben açmaya başlıyorum. Bakın ne çıkacak, çok merak ediyorum. Şöyle. Başta maviden başlamak istiyorum. Açalım. Şöyle. Aha, içinden pembe çıktı. En sevdiğim şey tabii ki de sakızı. Çok merak ediyorum ne çıkacağını. Şöyle. Açamadım. Uf, açamıyorum. <laughs> Neyse, bakıyoruz. Araba çıktı. Şöyle bir araba. Yapmayacağım şimdi çünkü videodayım. Çok uzun olur videom. Sıra bunda. Kırmızı çıktı. Şöyle alabilirsem <laughs> tabii. Aldım kırmızımı. Şöyle açtım. Ne çıktı bakalım. Çıkaramıyorum. Çık. Aa, uçak. Ay yok be. Bu sefer de böyle bir şey çıktı. Tamam. Hep arabalardan gidiyoruz. Pembe. Ümidim sensin. Güzel bir şey çıksın ya. Ne olur. Ay bu ne be? Tamam. Pembeden pembe çıktı. Çok garip. Şöyle. Hemen. Siz bakın. Başta. Bundan da silgi çıktı. Şöyle bir silgi ve ım, cetvel. Hepinize görüşürüz. Öptüm.